Merhaba arkadaşlar, 7 dakikada 7 türde 7 harika kitap önerisi videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte farklı kitaplar önermek istiyorum. Bu videoya rast geldiysen ve henüz kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmayı unutmazsan sevinirim. İlk önerime geçmeden önce milliyetçiliğin tanımını yapmak istiyorum. Din ve ırk ayrımı gözetmeksizin güdülen bir vatanseverliğe biz milliyetçilik diyoruz. Ve ben bunun karşılığını Dostoyevski'nin Puşkin Konuşması kitabında gördüğümü söyleyebilirim. Çünkü Dostoyevski hayatının son konuşmasında o kadar etkileyici bir konuşma yapıyor ki ve bu kitabı aslında o kadar az insan hala biliyor ki ben arada bu kitabı hatırlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu kitabın içerisinde gerçekten farklı siyasi görüşlerdeki insanlar bile birbirlerine sarılıp ağlayacak kadar etkili bir konuşma yapılıyor orada. O yüzden bence bu kitabı okumadan Dostoyevski serüveninizi bitirdiğinizi düşünmeyin. Çünkü bu kitapta aslında bizi Dostoyevski'nin Rus milliyetçiliği ve Rus milli halk görüşü konusundaki düşünceleriyle tanıştırıyor. O yüzden Dostoyevski zirvesinin uç noktası bu kitap diyebilirim size. İkinci önerimize geçmeden önce halkçılığın tanımını yapmak istiyorum. Halkçılık, halkın halk tarafından yine halk için idaresi demektir. Bunu da ben Yaşar Kemal'in Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca kitabında gördüğümü söyleyebilirim. Çünkü burada aslında topal karıncalarla entelektüel bir kesim ve halkı temsil ettiğini görebiliyoruz bu topal karıncaların. Halk gerçekten de kendi tarafından kendi kendini idare için birleştiğinde aslında o Filler Sultanı'nı devirecek güce de içsel olarak sahip olabiliyor. Bir nevi birleşe birleşe kazanmaktan bahsediyorum. O yüzden bu kitabı da okursanız aslında bu dediğim şeyin karşılığını tam olarak göreceğinizi düşünüyorum. Diğer bahsedeceğim madde de devletçilik olacak. Bu da aslında modern ve çağdaş bir toplum olabilmek için ekonominin güçlendirilmesi ve milli bir burjuva sınıfının oluşturulmasından ibaret olan bir ilkedir. O yüzden şu an ne kadar ekonomimiz güçlü olmasa da veya böyle bir sınıfa çok da hani görünür olarak sahip olmasak da ben ütopyalar güzeldir ve ütopyalar gerçekleştirilmek için vardırlar deyip size Thomas More'un Ütopya adlı kitabını önermek istiyorum. Bunu da yine pek çoğunuz duymuş olabilir ama bence eğer distopyaları seviyorsanız aslında distopyaların varlığı ütopyaların gerçekleşmemesiyle vardır. O yüzden eğer bunları anlamak isterseniz bence Ütopya kitabından başlayarak da distopyalara karşı da farklı bir bakış açısı elde edebileceğinizi düşünüyorum. Bir diğer maddemiz laiklik olacak. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması anlamına geldiğini zaten biliyorsunuzdur. Ben bu konuda size Sadık Hidayet'in Hacı Aga kitabını önermek istiyorum. Çünkü bu kitabı okuduğunuzda neden din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması gerektiğini anlıyorsunuz. Çünkü bu kitabın içerisinde de aslında kendi siyasi iktidarını dini emelleriyle birleştiren ve halkı kandıran bir adamı görüyorsunuz. O yüzden çok tanıdık şeyler okuyacağınıza hiç şüphem olmadığını söyleyebilirim. O yüzden din işlerinin kendi yolu, devlet işlerinin de kendi yolu olduğunda zaten bunlar ikisi de kendi yollarını gerçekleştirebilecek güçlere ve potansiyellere sahip olabiliyorlar diye düşünüyorum.
Bu yüzden Sadık Hidayet, evet, Kör Baykuş kitabıyla daha popüler bir yazar olduğunun farkındayım. Fakat Hacı Aga kitabını okuduğunuzda hem kendi etrafınızla tanıdık şeyler bulabiliyor olacaksınız hem de bence Kör Baykuş'tan daha da etkileyici bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Mutlaka şans vermenizi rica ediyorum bu kitaba da. Bir diğer maddemiz inkılapçılık olacak. Bu da bir ulusun çağdaşlaşması için yapılan devrimlerdir aslında. Bu konuda Giovanni Papini'nin Gog adlı kitabını önermek istiyorum. Çünkü Giovanni Papini de kendi hayatında pragmatist bir yazardı. Yani faydacı bir yazar demek oluyor bu. Devrimsel niteliğe sahip olan ve dünyayı değiştirme potansiyeli olan insanlara yapılan bazı ziyaretleri anlatıyor bu kitabında ve her zaman ilerlemeyi, devrimleri ve inkılapları savunan bir yazar olduğu için aslında bu videonun bu kısmında Gog kitabını önermenizi aslında size tavsiye ediyorum. Bir nevi bu kitabı da edebiyatın bir devrim gibi çağdaşlaşması olarak görüyorum. Çünkü Giovanni Papini ile tanıştığınızda gerçekten tarzının diğer yazarlardan çok farklı olduğunu görüyorsunuz. Bitik Adam kitabıyla da başlayıp Gog'a sonradan da geçebilirsiniz. Bu zaten Papini hakkında da bir video yapmıştım arkadaşlar bu kanalda öncesinde. Bir diğer maddemiz cumhuriyetçilik olacak. Halkın kendi kendini yönettiği egemenlik ve yönetim biçimi diyebiliriz aslında cumhuriyete ve cumhuriyetçilik de bunun ilkeleşmiş halidir. Bu konuda size Andrey Platonov'un Can adlı kitabını önermek istiyorum. Tabii bu kitaplarda bu dediğim ilkelerin tam olarak karşılığını bulamıyor olabilirsiniz ama bunlar benim tamamen kendi yorumlarım. Zaten bu önerdiğim kitapların hepsi her yaşa hitap eden harika kitaplardır. Bu Can kitabında da bir ulusun umudunu görüyorum aslında ve o umutla birlikte gerçekten sanki baharların gelişini ben görebiliyorum. O yüzden bu kitap gerçekten de bana çok umut veriyor ve bir ulusun ayağa kalkışını ve kendi için kendisini idaresini hatırlattığı için ve sadece kendi ayaklarını yine kendisi kaldırabildiği için bu ilkeyi ben bu kitapta bir şekilde gördüğümü söyleyebilirim. Kesinlikle Can kitabını da size öneriyorum buradan. Yedinci ve son maddemiz de hanımcılık olacak. Hanımcılık, hanımının varlığı için onu her zaman değerli hissettirmek demektir benim için. Ve bunu da Stefan Zweig'in Kadın ve Yeryüzü novellasında bulabileceğimizi düşünüyorum. Yana Mürebbiye'nin resmini koydum çünkü bu ayrıca bir novella olarak değil, İş Bankası'nın Mürebbiye kitabının içinde bir novella olarak geçiyor, bir öykü olarak geçiyor. O yüzden bu Kadın ve Yeryüzü'nü okuduğunuzda da kadının gerçekten de dünyanın yönünü değiştiren, dünyanın en önemli varlıklarından biri olduğunu anlıyorsunuz ve etrafımızdaki doğal süreçleri kadının varlığıyla eşitleyen bir novella okumuş oluyorsunuz. Benim bugüne kadar kadın hakkında okuduğum en özgün novellalardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Stefan Zweig konusunda da en sevdiğim novellanın yine Kadın ve Yeryüzü olduğunu da söylemem gerekiyor burada. Umarım önerilerimi sevmişsinizdir ve size faydası olmuştur. Bu 7 kitaba mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Eğer arasından okuduklarınız varsa bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Umarım ülkemize Andrey Platonov'un Can kitabındaki gibi umut gelebilir ve baharların gelişini hep beraber kutlayabilmemizi ümit ediyorum. Bu videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. 7 dakika benimle birlikte bu önerileri dinlemiş oldunuz. Kendinize iyi bakın ve görüşmek dileğiyle.